Arkadaşlar bugün gene yapı oyunlarında Among Us yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Among Us yapacağız. O yüzden bir kırmızı bir de mavi ihtiyacımız var. Böyle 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 arkadaşlar. Böyle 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 arkadaşlar, böyle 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 arkadaşlar. Mavi, hop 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 arkadaşlar, hop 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 arkadaşlar. Sonra hop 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 arkadaşlar, hop ve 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 arkadaşlar hop. Şimdi arkadaşlar gene bir katman daha, hop hop hop, sonra bir katman daha mavi yapacağız ve yani içeriği yapmaya başlayacağız sonra arkadaşlar.
Kitap yırtmıyorsunuz anneciğim. Bak yine yırtmışsınız bak.
Hop hop.
Yırtmıyorsunuz değil mi anneciğim?
Hop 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 hop.
Evet, yırtmıyoruz değil mi anneciğim? Bakıyoruz, bakıyoruz.
Hop. Ay arkadaşlar, mavi sildim yanlışlıkla. Hop. Hop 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 hop. Top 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 hop hop. Top top olduk. Top top olduk arkadaşlar. Top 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 top. Yes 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 yes. Şimdi arkadaşlar, anam şu, o ne olmuş buralara? Aa, neyse arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yapacağım. Böyle bunu gesleyeceğiz. Şimdi gene aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bu da sonuncu katman. Sonra içeriye başlayacağız. Hop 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 hop.
Şunu arkadaşlar üstü yapıyorum. O da son. Anne. Aa, mavi yok burada. Tamam. Hop hop hop. Hop arkadaşlar. Hop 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 arkadaşlar. Hop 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 hop. <coughs> Hop arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Hop. Hop hop hop. Evet arkadaşlar şöyle yapacağım. Buradan mavi geçiyor. Buradan da kırmızı arkadaşlar. Nasıl oldu ama arkadaşlar? Bence güzel. Şimdi içeriye başlayalım. Bu arkadaşlar. Şöyle tam ortası burada diyebiliyorum. Aa, bu merdivenmiş. Buna ihtiyacımız var. Bu ne arkadaşlar ya? Doğru düzgün bir şey yok mu? Niye oraya gelmiyor arkadaşlar bu? Sorun oldu. Bu galiba deyince arkadaşlar düşüyor. Evet. Neyse arkadaşlar.
Evet. Parmak boyası aldım. Çanta aldım. Beslenme aldım.
Arkadaşlar tam şöyle kırmızı düğme arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bu biraz dar oldu.
Ya da şöyle yapayım arkadaşlar. Bir katman yapayım. Şunu sileyim. Hop hop.
Bak ama hani artık yırtmayacaktık. Bak gene yırtmışsınız kitap. Ama yırtmayacağız artık Asya. Niye yine yırtıyorsunuz?
Böyle arkadaşlar.
Bak sürekli söylüyorum bunu artık.
Şöyle.
Almayacağım size.
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Çünkü arkadaşlar kardeşlerim oynuyor. Ve annem de şu an onlara kızıyor. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bugün kadardı, yani nasıl izlemeyeceğim. Ama bir dakika ya. Arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse bugünlük burada olsun, yani yeniden ve bay bay arkadaşlar.